Deprem bölgesi bir bayrama daha buruk giriyor. Muhabir arkadaşımız Barış Türel'e Malatya'ya gidelim. Şu an mezarlıkta aileler ziyaret ediyor yakınlarını, aynı zamanda şehitlikte kendisi Barış Türel. Söz sana bırakalım.
Mehmet Derindağ, bir kez daha tüm İslam aleminin Ramazan bayramını tebrik ederek sözlerimize başlayalım. Mezarlıkta hüzünlü bayramlaşma, hüzünün e, adresi aslında mezarlıklar. Tabii altı Şubat Kahramanmaraş merkezli depremlerde hayatını kaybedenler mezarları başında anılıyor. Kameraman arkadaşımla birlikte o noktaya da gidelim. Malatya Şehir Mezarlığı'ndayız ve burada az önce tabii e, aileler artık yavaş yavaş gelmeye başladı. Yağmur da şu anda etkisini arttırmış vaziyette. Kameraman arkadaşım gösteriyor. Yağmur bir hayli etkisini arttırdı, sağanak yağış. E, tabii beşinci bayram altı Şubat Kahramanmaraş merkezli depremlerde hayatını kaybeden yakınlarından ayrı beşinci bayramlarını geçiriyor vatandaşlar ve bugün bir kez daha Ramazan bayramında e, kabirlerinin başına gelerek onların e, aslında hem dualar ediyorlar onlara hem de Kur'an-ı Kerim okuyorlar. Kameraman arkadaşım da ekranlara getiriyor. Bakın burası e, şehir mezarlığı ve burada e, hemen aileler de gelmeye başladı. Yukarıdan da kameraman arkadaşım ekranlara getirsin. Hikayeler aslında burada aynı, sadece isimler farklı. Mezar taşlarında yazan isimler farklı, görüyorsunuz. Hepsi Türk bayraklarıyla e, donatılmış vaziyette. Hepsinin mezar taşında da altı Şubat tarihi yazıyor ve onlar burada altı Şubat'ta hayatını kaybedenler. Tabii burada e, şehir mezarlığında, bakın hemen şu ileriye doğru da gidelim kameraman arkadaşımla birlikte. E, bir deprem şehitliği anıtı da yapıldı. Malatya'da bin iki yüz elli dört vatandaşımız depremde hayatını kaybetti. Onlar için bir e, anıt yapıldı. Şehitlik anıtı yapıldı. Hemen şu noktaya gidelim. E, kimisi burada dualar ediyor, kimisi Kur'an-ı Kerim okuyor. Yağmur da bir hayli etkisini arttırdı. Biz de bir kez daha depremde hayatını kaybeden vatandaşlarımıza Allah'tan rahmet dileyelim. Bir noktaya doğru hemen kameraman arkadaşımla birlikte gideceğiz. Bakın özellikle e, bu noktada yoğun bir e, kalabalık olduğunu söyleyelim. Yoğun bir ziyaretçi akını olduğunu ifade edelim. Kamera, kameraman arkadaşım ekranlara getirecek şu an itibariyle. E, şemsiye Vatandaşlar şu anda şemsiyelerini açmış durumdalar ve burada e, kabirlerin başında tabii hüzünlü anlar yaşanıyor. Kimisi Kur'an-ı Kerim okuyor, görüyorsunuz. Kimisi gözyaşı döküyor. Maalesef hüznün adresi burası. Bugün Yağmurlu havaya rağmen onlar yakınlarıyla bayramlaşmaya geldi. Burada yatan yakınlarıyla bayramlaşmaya geldiler. Hemen görüyorsunuz bir aile burada. Bakın e, şemsiyeyi tutuyor bir vatandaşımız. Diğer vatandaşımız da, diğer ablamız da Kur'an-ı Kerim okuyor şu an itibariyle. E, yoğunlukta her geçen saniye artıyor, artıyor. Kameraman arkadaşımdan rica edeceğim. Biraz daha bu noktaya gelmesini talep ediyorum. Hemen az önce ifade ettiğim o deprem şehitliği anıtı burada ve o şehitlikte burada gelen ziyaretçileri karşılıyor. Bakın burada yine depremde hayatını kaybeden vatandaşları görüyorsunuz. E, mezar taşlarında yazan isimler farklı ama hikayeler aynı. Hepsi altı Şubat Kahramanmaraş merkezi depremlerde hayatını kaybetti. Tam on bir il etkilendi. on bir ilde elli binden fazla vatandaşımız hayatını kaybetti. Malatya'da da dediğim gibi bin iki yüz elli dört vatandaşımız hayatını kaybetmişti. Hemen bakın yine diğer noktalarda da kameraman arkadaşımdan rica edeceğim. O noktalarda da yoğunluk bir hayli artmış vaziyette. E, tabii gelen vatandaşlarımız da e, orada kabirlerin başına gelerek dua ediyorlar ve ziyaret gerçekleştiriyorlar. Yağmurlu havaya rağmen gerçekten yağmur şiddetini de bir hayli arttırmış vaziyette. Gelen sayısı da her geçen dakika artıyor yoğun bir şekilde ve onlar burada e, görüyorsunuz kabrin başında hemen bir aile bulunuyor. Yakınlarını kaybeden. Özellikle burada dikkat çekmem gereken bir nokta var ki e, Mehmetlerinde bakın birçok taşın üzerinde aynı soy isim bulunuyor. Aynı aileden birden fazla kişi maalesef çok sayıda kişi hayatını kaybetmiş. Onlar da sıra sıra aynı e, aslında noktada defnedilmiş, mezarları da kabirleri de yan yana. Tabii büyük bir acıydı. İki yıl geçti üzerinden, iki yıldan fazla bir süre geçti. Artık bu beşinci bayram ve beşinci bayramda onlardan ayrı geçiriliyor. Başınız sağ olsun, Allah rahmet eylesin. Neler söyleyeceksiniz bu beşinci bayram?
Bir şey diyemiyorum. Ne, ne diyeyim yani, bir şey söyleyemiyorum.
Peki. Allah rahmet eylesin tekrardan. Hemen biz de şöyle devam edelim. Ee, burada bekleyenler var, bekleyen vatandaşlarımız var. Sizin de başınız sağ olsun.
Allah razı olsun.
Yakınınızı kaybettiniz.
Yakın hepsi bizim yakın. Zaten bunlar Mutlu Köy'den.
Hepsi Öcal ailesi var orada.
Öcal e, baştakiler, dayımın, babamın dayısı oğulları, bacanağımın baştakiler. Hepsi bizim aile yani. Bu dayımın hanımı, torunu, hepsi bizim akraba yani. Yabancı yok burada.
Büyük beşinci bayram.
Evet. Ne yapak işte, kader böyle. Allah'ın verdiği başımızın üstüne.
Allah rahmet eylesin.
Sağ olasın. Allah sizden razı olsun.
Başınız sağ olsun. Sağ olun, çok teşekkür ederiz.
Sağ olun.
Kameraman arkadaşımdan rica edeceğim. Bakın e, mezar taşlarında da e, yazma görüyorum hemen orada. Onu da göstersin. Bir ablamız geldi. Mezar taşını şu anda öpüyor.
Ablacığım başınız sağ olsun. Allah rahmet eylesin.
Sağ ol, Allah razı olsun.
Evet. Hemen orada da yine e, aile efradını görüyorum. Onlar da e, burada gerçekten çok acı bir manzara. Dua ediyorlar hep birlikte. Kur'an-ı Kerim okuyorlar. Ablamız gerçekten bizi oldukça duygulandırdı. Her mezar taşını öpüyor. Dediğim gibi Öcal ailesinden çok sayıda kişi hayatını kaybetmiş depremde ve birçok mezar taşında Öcal ailesinin ismi yazıyor. Gerçekten bu tablo çok acı maalesef, bazen söylenecek kelimeler bulunamıyor. Hepsi aynı aileden miydi abla?
Bunlar hep hey kardeşim.
Senin kardeşin.
Bunlar beşisi de onlar ailede bir aile.
Beşi de aynı aileden. Allah rahmet eylesin ablacığım. Evet. Allah rahmet eylesin, başınız sağ olsun tekrardan ablacığım.
Olsun.
Şöyle devam edelim. Tabii yoğun bir şekilde artık e, vatandaşlar gelmeye devam ediyor. E, bu noktaya hemen kameraman arkadaşımın da gösterdiği noktada özellikle e, çok sayıda aynı aileden kişinin bulunduğunu söylemiştim. Geride büyük yaralar bıraktı altı Şubat Kahramanmaraş merkezli depremler. Uzun süre kapanmayacak, hatta hiç kapanmayacak acılar kaldı geriye. Ve o acılar asla unutulmayacak. O derin yaralar asla unutulmayacak. Bakın hemen görüyorsunuz, ileride vatandaşlar gelmeye devam ediyor. Yoğun bir şekilde, yoğun bir kalabalık var. Hemen biz de o noktaya doğru devam edelim. O şekilde şuraya doğru ilerleyelim. Kameraman arkadaşımdan rica ediyorum. Bakın hemen aşağı noktada da sadece bu nokta değil, çevre kontrolünü de yapalım tabii, çünkü araçlar da ardı arkasına geliyor. Ee, hemen gösterdiğimiz nokta, bakın bu kısım, kameraman arkadaşımdan rica edeceğim. Bu gösterdiğim nokta tamamen depremde hayatını kaybeden e, vatandaşlarımızın mezarlarının bulunduğu nokta ve Bakın hemen şu noktaya da gidelim. Oraya da yine bir aile geldi. Onlar da yakınlarının başında dua ediyor. Kur'an-ı Kerim okuyor. Dediğim gibi mezar taşlarında yazan isimler farklı ama hikayeler hep aynı. Kimisi kardeşini, kimisi eşini, kimisi annesini, kimisi babasını, kimisi ise hem annesini hem babasını hem de çocuklarını kaybetti. Maalesef zaman zaman o hikayelerle karşılaşabiliyoruz. Burada gördüğümüz bu manzara gerçekten yüreklerimizi dağılıyor. Bizi de bir hayli üzüyor. Sadece Malatya'da değil, Kahramanmaraş'ta, Hatay'da, Adıyaman'da, Gaziantep'te birçok ilde, on bir ilde bu tablo var bugün. Burası şehir mezarlığı, Malatya Şehir Mezarlığı. Bugün burası hüznün adresi, hüznün başkenti. Hüzünlü bir bayramlaşma gerçekleşiyor bu noktada ve sabahın ilk ışıklarıyla beraber tabii bayram namazının idrak edilmesinin ardından da vatandaşlar işte buraya gelerek yakınları için dua ediyorlar. Onlarla aslında bir nevi bayramlaşıyorlar. Yağmurlu bir havaya rağmen bu görüntüleri de tabii ekranlara getiriyoruz. Hemen bakın sol tarafımıza da şöyle devam edelim kameraman arkadaşımla. Ee, burada da oldukça kalabalık var. Dikkat edelim, araç da geliyor. Şöyle ilerleyelim sakin sakin. Bakın burada da vatandaşlar hala gelmeye devam ediyor. Yine birçok noktada e, vatandaşlarımızı görebiliyorsunuz. Tabii biz de fırsat buldukça e, onlara mikrofon uzatmaya çalışıyoruz. E, onlardan aslında e, duyduğumuz sözler de bizi bir hayli üzüyor. Çünkü e, yakınlarını kaybetmenin acısı var. Onlar beşinci bayramı yakınlarından ayrı geçiriyorlar. Ve burada da bugün o bayramlaşma gerçekleşiyor. Bakın hemen burada kabre e, görüyorsunuz. Şeker bırakıyor bir teyzemiz. Bu da bir gelenek. Orada e, Mezar taşında yazmalar görüyorum. Tabii kimisi genç, kimisi yaşlı dediğimiz gibi. Ablacığım Allah rahmet eylesin. Başınız sağ olsun teyzeciğim.
Sağ olasın oğlum.
Allah rahmet eylesin.
Ha?
Yakınlarınız mı?
Ne?
Burada yakınlarınız var.
He.
Kimler var teyzem?
Burada.
Aha.
Hepsini var.
Evet, bugün beşinci bayram.
He.
Onlardan ayrı geçiriyorsun.
He, sağ olasın.
Allah rahmet eylesin.
Sağ olasın.
Sağ olun, siz de sağ olun. Allah razı olsun. Amcacığım, teşekkür ederiz. Allah kabul etsin. Allah rahmet eylesin.
Allah razı olsun, sağ olasın.
Yakınlarınız burada.
He.
Kim var?
Annem burada. Yeganım burada. İşte bunlar bizim köylüler. Hepsi. Bunlar hep bizim köylüler.
Hepsi sizin köy.
Hep bizim köy. Bir, bir, bir depremde. Hepsi. Ha bunlar hepsi. Ha bu yoldan bu yola.
Bu kısım komple.
Köşeden ta köşeye kadar. Hepsi bizim köylüler.
Evet.
Bizim hısım akraba işte komşu, dayı, amca. Bunlar işte.
Allah rahmet eylesin.
Allah razı olsun.
Allah mekanlarını cennet etsin. Buyurun amcacığım. Evet, gördüğünüz gibi amcam söyledi. E, bu kısım tamamen e, bizim köyde yaşayanlar dedi. Gerçekten e, zaten burada isimler hep aynı gördük. Bu mezar taşları da hep aynı. Şöyle bakıyorum, hep Bağcı soy ismi var burada da. Maalesef çok acı. Gerçekten çok acı. Anlatılması, tarif edilmesi mümkün dahi değil. Hemen orada da vatandaşlar gelmeye devam ediyor. Şu anda yağmur etkisini bir nebze de olsa azaltmış vaziyette. Ee, biz de o noktaya doğru gidelim, yine göstermeye çalışalım. Hüzünlü bayramlaşma deprem bölgesinde Malatya'da en çok etkilenen illerden biriydi. bin iki yüz elli dört vatandaşımız hayatını kaybetti. yüz bin bağımsız bölüm ya yıkıldı ya ağır hasar gördü. Tabii kentler yeniden ihya ve inşa ediliyor ama işte geride kalanlar ve geride kalan acıları unutmak mümkün değil. Kameraman arkadaşımla devam edelim. Ee, çamur yollar kaymayalım. Az önce yolun azizliğine uğradık. Ee, şöyle devam edelim. Hemen aşağıya doğru ilerleyelim. Bakın burada da yine bir aileyi görüyoruz. Hemen o noktada da biraz geniş gösterirse e, vatandaşlar gelmeye devam ediyor. E, Türk bayraklarıyla donatılmış bu mezarları görüyorsunuz. Abicim başınız sağ olsun. Allah rahmet eylesin.
Allah razı olsun. Bayramınız mübarek olsun.
Sağ olun, Allah razı olsun.
Bayramınız mübarek olsun.
Yakınınız vardı.
Annem, annem. He, annem.
Anneniz depremde kaybettiniz.
Yok, depremden sonra rahatsız önce yatıydı zaten, iki buçuk ay yoğun bakımda kaldı. Deprem sonrası da on sekizinde vefat etti.
Allah rahmet eylesin.
Sağ olasın. Allah razı olsun.
Başınız sağ olsun tekrardan.
Allah razı olsun.
Hayırlı, bay- hayırlı bayramlar diliyoruz sizlere.
Hayırlı bayramlar.
Sağ olun.
Evet. Şöyle hemen devam edelim. Burada e, yağmur şu anda etkisini azaltmış vaziyette, şehir mezarlığındayız. Kameraman arkadaşım da e, ekranlara getiriyor. Bakın hemen ileride de e, bir yine vatandaşımız orada kabrin başında. Ablacığım Allah rahmet eylesin. Başınız sağ olsun.
Sağ olun.
Yakınınızı ziyaret ettiniz. Depremde mi kaybettiniz?
Annem, annem depremden depremi yaşadı annem, o stresi yaşadı yani. Ee, o endişeyi yaşadı, o korkuyu yaşadı. Annem e, yoğun bakımdaydı o zaman. Biz ulaşamadık yanına. Yani o şeyleri hepsini yaşadı. Bir hafta sonra da öldü zaten.
Allah rahmet eylesin. Başınız sağ olsun.
Sağ olun.
Mekanı cennet olsun. Hayırlı bayramlar diliyoruz. Sağ olun.
Allah herkesi, burada yatan herkese Allah rahmet eylesin.
Amin ablacığım. Allah razı olsun. Amin. Şöyle e, devam edelim. Bakın şurada ilginç bir e, mezar görmüştüm. Oraya doğru da gidelim isterseniz Mehmet Derindağ. E, dedim ya e, sadece mezar taşlarında yazan isimler farklı ama bütün hikayeler aynı. Burada her mezarın ayrı bir hikayesi var. E, görüyorsunuz yine bir aile. Burada bir e, kabrin başında. Hemen aşağıya doğru gidelim. Bakın şurada tekrar görebilirsem onu da göstermek istiyorum. Tabii e, bir yakınını kaybeden vatandaşımız vardı. Onun için burada bir e, hikayesi vardı. Onu arıyorum ama o mezarı şu anda burada değil sanırım. Diğer tarafta mı kaldı diye bakıyorum ama evet şu an itibariyle göremedim. Bir mezar taşının yanı sıra ölen nişanlısı için bir e, orada bir anıt yapmıştı ve ona olan e, sevdasını anlatmak için yazdığı kitabı oraya, o bölgeye koymuştu. Ama şu an itibariyle tabii e, o mezarı burada göremiyorum. Devam edelim. Tabii bir yandan da vatandaşlarımız gelmeye devam ediyor. Bu noktada bakın hala e, geliyorlar. Onlar yağmurlu havaya rağmen yakınlarının kabrine gelip burada dua ediyorlar. Kameraman arkadaşımdan da rica edeceğim. Vatandaşları da zaman zaman ekranlara getiriyor. Evet, Mehmet Derindağ bugün hüznün e, oluştuğu noktadayız. E, deprem şehitlerinin bulunduğu, mezarlarının bulunduğu alandayız ve burada vatandaşlar yakınlarını kabirleri başında e, anmaya, onlara dua etmeye, Kur'an-ı Kerim okumaya devam ediyor diyelim. Sözü Malatya'dan yeniden sizlere bırakalım.
Türel, senin de dediğin gibi mezar taşlarında isimler farklı ama hikayeler hep aynı, tarihler aynı. altı Şubat'ı gösteriyor. Bizleri o acı güne e, tekrar götürdün. Ailelerin o acılarını e, anlayabiliyoruz. E, sabırlar diliyoruz Rabbimden. E, Rabbim e, mekanlarını cennet etsin, Allah rahmet eylesin diyelim. E, sana da teşekkür edelim. Kolaylıklar dilerim efendim.